Toz dumanla bugün de bitti bana yarından bahsetme kadın düğümde gittin yüzlerce kez geldime rağmen yine gitme zor oldu. Göz kafesimin ritmi Dolaştırıyor elimdeki tütün caddeleri Bağımlısıyım seni unutturan bütün maddelerin seni Anlattığı için hep uzun dilim Sana yılda bir kez bana her gün temmuzun biri Göz yaşım söndürür mü içimdeki yangını Zehir gibi aşkının bu kalbimdeki salgını Gazatlarımın morartısı duygu 24 saatimin 16'sı uyku Görüp görüp uyandığım kabusun fırtınalı yağmursun Ateşinde közde yanmam mı? Bir gün yağmur olup yanaklarım adamlarsın O zaman beni anlarsın Gözlerim yine mi kanlansın? Ama sen gel derde Can kırıkları yerlerde Gel desem de bana gelmem de Yokluğumla dolu her yerde Aşk yazıp burası benim Sigara kolumda sönen, diğerlerimi kaybettim. Beni kazandım. Hoca ders anlatırdı ben yine seni yazardım. Evet burası cehennem ama sen de gözdesin Sen paketimdeki dilek sigarama öznesin ve ben de bu yüzden günde paketlerce içtim biri seni tüm bunlara rağmen hak etmezse içtir. Ben fazla mı içtim? Yanındaki piç kim? Uyuşturucu dert ortağım. Biraz da içki. Yanımda seni görmek istediğim gibi, yaşamak istediğim yerde ölmek istediğim gibi. Değil bu tamamen saçmalık Sana benzeterek kirlettiğim bilmem kaç kadın Ayrılığın yumrukların duvarlarda tepkisi Etkisiz artık uyku haplarının etkisi Dolanıyorum ben yine sokaklarında keş gibi Evinin önü bura saat sabah beş gibi Yine kıyamam sana adın batmasın Sana beni unutturanın bana seni hatırlatması Dumanların görevi Ciğerlerimde inlemek 10 saniyelik sesli notu günlerce dinlemek İyi değilim işte Nasılsın deme Kalbi mani hatta krizleriyle kasılsın gene Hayallerimi öldürdün istiyorum sabıkanı Beni unut dediğinden beri arıyorum hafızamı Ateşinde közde yanmam mı? Bir gün yağmur olup adamlar adamlarsın O zaman beni anlarsın Gözlerim yine mi kanlansın? Ama sen Yerlerde gel desem de bana gelmez